Merhaba, bu videomuzda Excel'de formülleri örneğimiz üzerinden birlikte öğreneceğiz. Bu videomuzda öğreneceklerimiz Excel'de topla, ortalama, birleştir, eğer, eğersay ve rastgele formülleri olacaktır. Şimdi ise örneğimizi tanıyalım. Gördüğümüz gibi bilgisayar ağları dersi kapsamında bir elektronik tablo oluşturdum. Öğrencilerin isimleri, soy isimleri, isimle soy isimlerinin birleşik halleri, sınavları, uygulamaları, sınav ve uygulamalarının toplamı ve ortalamaları ve son olarak öğrencinin dersten geçip kalma durumu örnek tablomuz üzerinde mevcuttur. Bunlara ek olarak dersten kaç öğrencinin kalıp kaç öğrencinin geçtiği de formüllerle tablomuza otomatik olarak hesaplatacağımız işlemlerimizden biri. Şimdi bu tablomuzu en baştan birlikte hazırlayalım. Şimdi öncelikle isim ve soy isimlerin ayrı ayrı yazıldığı tablomuzda ihtiyacımıza göre birleşik yazılmasını istediğimizi varsayalım. Bu işlemi yapmak için öncelikle ilgili hücreme tıklıyorum ve görüldüğü gibi etrafı seçilmiş bir şekilde belirtiliyor. Sonrasında üst kısımdaki beyaz alana tıklayarak formülümü yazmak için hazır hale geliyorum. Burada isim ve soy ismi bir araya getirmek istediğim için birleştir formülünü kullanacağım. Eşittir diyorum. Büyük harfle birleştir yazıp parantez açıyorum. Birleştirmek istediğim ilk metni normal bir şekilde seçip ikinci metni ise C T R L'ye basılı tutarak seçip parantezi kapatıp Enter diyorum. Sonrasında aynı formülün diğer hücrelere uygulamak için ilgili hücreye tıklayıp sağ alt köşesindeki kareden aşağıya doğru çekiyorum. Sınavları ve uygulamaları tek tek girmemek için rastgele değer atamasını isteyeceğim Excel'den. Bunun için ilk hücreme tıklayıp formül kısmına geliyorum yeniden. Ve eşittir yazıp büyük harflerle rastgelearada yazıp parantez açıyorum. Excel bana burada hangi iki sayı arasında rastgele sayı vermek istediğimi soruyor. yirmi ile yüz arasında sayı vermek istiyorum ve Enter diyorum. Daha sonra bu formülü önce sağa doğru çekiyorum. Sonra aşağı doğru çekiyorum ve diğer hücrelere hızlı bir şekilde dağıtıyorum.
Şimdi formülümüz sürekli olarak her hücre değişikliğinde veya F dokuza her bastığımızda bunu tekrarlayıp otuz ile yüz arasında yeni değerler karşımıza çıkaracaktır. Bunu durdurmak için ise formülü uyguladığımız tüm alanı seçiyorum. Sağ tıklayıp kopyala dedikten sonra yeniden ilk hücreye sağ tıklayıp yapıştırma seçeneklerinden sadece değerleri yapıştır diyorum. Artık rastgele değerler almayacağız. Sonrasında sınavlarımı ve uygulamalarımı toplatacağım. Eşittir yazarak topla diyorum, parantez açıyorum. Toplatmak istediğim hücreleri seçiyorum ve parantezi kapatıp Enter diyorum. Yeniden sağ alt köşesinden çekerek hücreye uyguladığım formülü diğer sütundaki hücrelere uygulattırıyorum. Şimdi de ortalamasını hesaplatalım. Ortalama formülünü yazıp parantez açıyorum. Sınavlarımı ve uygulamalarımı seçip Enter diyorum. Diğer hücrelere dağıtıyorum. Bir diğeri ise bu ortalamalara göre öğrencinin bu dersten geçtiğini veya kaldığını hesaplatacağım. Bunun için eşittir koyup eğer yazıyorum. Parantezi açıp kuralımı hangi hücre ile karşılaştıracağımı seçiyorum. Kuralım ortalaması elliden büyük olan öğrencilerin dersten geçti yazması, elliden küçük olan öğrenciler için ise kaldı yazması şeklinde olacaktır. Büyüktür işareti elli yapıp noktalı virgül koyuyorum. elliden büyükse tırnak içinde geçti yazıyorum. elliden küçük ise tekrar noktalı virgül koyup tırnak içinde kaldı yazıyorum ve parantezi kapatıyorum. Bu dersten kaç öğrencinin kaldığını ve geçtiğini hesaplatmak için ilgili hücreye tıklıyorum. Eğersay yazarak sütun boyunca kalan öğrencileri hesaplatacağım. Parantez açıp sütunumu seçiyorum. Noktalı virgül koyup tırnak içinde kaldı yazıp kapatıyorum. Şimdi aynı formülü kopyalayıp alttaki hücremize yapıştırıp bu sefer geçenleri saydırmak istediğim için kaldı yerine geçti yazıyorum ve enterlıyorum. Gördüğümüz gibi örneğimizdeki tüm alanları hep beraber doldurmuş olduk. Şimdi neler öğrendiğimizi tekrar edelim. Öncelikle ayrı ayrı duran isim ve soy ismi birleştir fonksiyonu ile birleştirdik. Birinci ve ikinci sınav ile birinci ve ikinci uygulamaya tek tek sayı girmek yerine rastgele arada formülü ile hemen değer girdik. Toplam sütunu için topla formülünü, ortalama için ise ortalama formülünü kullanarak hesapla hesaplamalarımızı diğer sütunlara hızlı bir şekilde ulaştırdık. Geçti kaldı ayrımını hemen yapabilmek için eğer fonksiyonunu elli notundan büyük olması durumunda geçti, küçük olması durumunda kaldı yazması için düzenledik. Sınıfta kaç kişinin bu dersten kaldığı, kaç kişinin bu dersten geçtiğini eğersay formülü ile hücrelerimizde yazan geçti, kaldı ifadelerini toplatarak sağladık.
Aynı zamanda formülümüzü kopyalayıp diğer hücrelere yapıştırabildiğimizi ve düzenleyebildiğimizi öğrenmiş olduk. Anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.